Seksenler dizisinin Seyfi'si Kemal Kuruçay hayatını kaybetti. Usta oyuncu Kemal Kuruçay geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Kuruçay'ın T R T'de yayınlanan Seksenler dizisinin setinde kalp krizi geçirdiği tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı öğrenildi. Usta oyuncu Kemal Kuruçay'ın T R T'nin sevilen dizisi Seksenler setinde kalp krizi geçirdiği ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı öğrenildi. Başarılı oyuncu Kemal Kuruçay iki bin on dört yılında da kalp krizi geçirmişti. Kemal Kuruçay kimdir? Kemal Kuruçay, on Haziran bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Ankara'da doğmuştur. Ankara Müjdat Gezen Sanat Merkezi hocalarından ve kurucularındandır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren doksanlı yılların başında tiyatrocu Mehmet Karagül ile iyi bir ikili oluşturdular. Kemal Kuruçay, esas bin dokuz yüz doksan altı yılında A T V'de yayınlanan Gurbetçiler adlı dizideki Cemil rolüyle tanındı ve sevildi. Daha sonraki yıllarda İnce İnce Yasemince ve Reyting Hamdi isimli komedi dizilerinde oynadı. iki bin iki yılında T G R T'de yayınlanan Zor Baba isimli dizide Engin Günaydın ile beraber başrolde oynadı. iki bin on yılında Yasemince'nin yeni bölümlerinde Faysal karakterini oynamıştır. iki bin on dört yılında senaryosunu Birol Güven'in kaleme aldığı, yönetmeni ise Müfit Can Saçıntı olan Mandıra Filozofo adlı sinema filminde Müfit Can Saçıntı, Rasim Öztekin, Begüm Öner, Ayda Aksel, Eser Eyüboğlu ve Kemal Kuruçay paylaştı.